Merhaba, iki bin yirmi üç L G S öğrencilerimiz için matematik alanında onların pratik kazanacağı bazı etkinliklerle sezonu başlatıyoruz. Okulların açılmasına bir ay kadar süre kala L G S'ye başlamamış, daha böyle hiç konulardan bir haber olan öğrencilerimizin ya da e, başlayıp pratik kazanmak isteyen öğrencilerimizin e, çok rahatlıkla kendilerini geliştirebilecekleri bazı etkinliklerle başlayacağız. Bu etkinlikler daha çok konunun içinde onun onların e, bilmesi gereken bazı özellikleri ya da teknikleri pratik yapmalarına yönelik olacak. Yani direkt kazanımı verip kazanım kazandırmaktan ziyade e, bazı teknikleri daha çok pratik yapmalarına dayanacak olan farklı farklı konulardan olan e, etkinliklere başlayacağız. Konumuz çarpanlar katların, aslında çarpanlar katlar dediğimiz şey çarpım tablosu. Hemen hızlıca şöyle diyelim. X bir doğal sayı olsun. Bu sayıyı A çarpı B şeklinde yazdığımızda bu A'ya ve B'ye çarpan diyoruz. Çarpan, çarpan. Aslında ilkokuldan beri yani çarpım tablosunda bize ne öğrettiler? Örneğin otuz dediğiniz şey altı kere beştir. beş kere altıdır. Hani iki kere on beştir. bir kere otuzdur diye böyle karma karışık yazdım bakın. Bunu böyle karma karışık yazmak yerine bir düzen içine sokabilmek bu, bu senenin asıl temel amacı olacak. Zaten bu birazcık altıncı sınıftan da biliyoruz ama hani otuzu şöyle yazabilmek bizim için daha kolay, daha işimizi pratikleştirecek şekle getirecek. bir kere otuz, iki kere on beş, dikkat ederseniz buraya artırıyorum. üç kere on, dört kere yok. Niye? otuz dörde bölünmez. Çünkü pozitif tam sayı bölenlerini arıyoruz. beş kere altı dedik ve altı kere beş diyerek devam edeceğiz. Burada dikkat ederseniz artık tekrar aynı şeyler geleceğinden dolayı diğerlerini yazmamızın bir anlamı yok. O zaman otuzun bölenleri dediğimiz, aslında çarpanları dediğimiz, çünkü çarpanla bölenin aynı olduğunu biliyoruz. Bir kere otuz diyoruz. Dikkat dikkat. Burada bakın biri en başa yazdım, otuzu en sona yazdım. Çünkü ne arıyorum ben? otuzun çarpanlarının hepsini arıyorum. iki kere on beş dedim. Böylelikle sıralamış oluyorum. üç kere on dedim ve beş kere altı dediğimde aslında ben şuradaki virgülü fazla koyduk. Onu alalım. Aslında neyi bulmuş oluyorum ben şu anda? otuzu bölen, yani, yani çarptığımda otuz olan sayıları buldum. Bunları şöyle eşleştirebilirsiniz. Yani şöyle bakın bir kere otuz, iki kere on beş, üç kere on ve beş kere altı. Buradan aslında şunu da bilmemizde fayda var. Çarpan çarpan diyoruz. Bölen x'i biz a'ya bölersek b çıkmaz mı buradan? Çünkü a kere b nedir? A B'dir. Yani çünkü A B'ye e, çarpıldı. Buradan sıfır oldu. otuzu üçe böldüğümde on, on kere üç otuz, kalan sıfır. Demek ki üç hem çarpanı hem de böleni aynı şey olmuş oluyor. Şimdi böyle bir tablomuz var. Tablo üzerinde e, görüyoruz şu anda tabloyu. Birden yüze kadar olan sayıların bütün çarpanlarını bulabilmeyi hedefliyoruz. Bu bizim ne işimize yarayacak? Biz bu e, öğren yani sekizinci sınıf özellikle L G S süreci boyunca doksanı çok göreceğiz. doksanı üslü ifadelerde de göreceğiz. İşte ne bileyim e, kareköklerde de göreceğiz. Bunların içinden bize lazım olacak çarpanları işimize yarayacak olduğundan dolayı burada tabloda bulundurmamız çok faydalı olacak. Yani bu tabloyu alıp işte panomuza da asabiliriz. Ya da bu pratikliği önceden kazandırdığımızda aslında biz bir sürü işlem bir anda yapmış oluyoruz. Yani bu etkinlikle aslında ne öğreneceksiniz? Bir sayı, yani bu buradaki sayıların asal olup olmadığı, pozitif tam sayı çarpanlarının neler olduğunu, asal çarpanların neler olduğunu, ki asal çarpanları farklı bir teknikle bulacaksınız ama biz burada bulduklarımızın içinden ayıracağız. Pozitif e, tam sayı bölen sayısını, yani pozitif bölen sayısını diyebiliriz. Çünkü biz bu e, yıl bu sürecin içerisinde negatiflerle işimiz olmayacak. Yani pozitif tam sayı çarpan, e, çarpanların içinde biz pozitif tam sayı çarpanlarla işimiz olacak. Onları kullanacağız. Şimdi buradan birkaçını ekleyeyim ben size. Ondan sonrasını zaten etkinliği size bırakacağım. Bu tabloyu e, yorumlara bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Ya da kendiniz elinizle çizip yapabilirsiniz. Ya da ben kocaman bir e, kartona çizip üzerine yazıp panoma asacağım, oradan görmek istiyorum da diyebilirsiniz. Çünkü çok lazım olacak. Şimdi en baştan başlayalım. Ne diyoruz? Bir, asal mıdır, değil midir? Biliyorsunuz en küçük asal sayı iki idi. Bu sayı asal değil, asal olmayanlara çarpı. iki, asal mıdır? Evet, tik atabilirsiniz. Ya bu sizin sadece kendinizi anlamlandırabileceğiniz bir işaret olsun. Çok da sınırlamıyoruz sizi. üç, asal mıydı? Asaldı. İşte dört asal mıydı? Hayır, değildi. beş asal mıydı? Evet. Asal sayı neydi bu arada? O ön bilgimizde yoklayabiliriz. bir ve kendisinden başka bölen olmayan sayılar. Aslında şurada zaten asal olup olmadığını anlayacağız. Şimdi yan tarafa doğru devam ettireceğim. Hepsini yapmama gerek yok. Pozitif tam sayı çarpanları nelermiş? bir. Birin başka çarpanı yok zaten. Bir kere bir. Bu arada hemen şunu da parantez içinde yazmak istiyorum. Yani en azından e, şunun da bilgisi olsun sizin için. Öyle söyleyelim. Çünkü işleri karıştırmayalım. Hemen şuraya bir parantez açalım. Çünkü böyle bir örnek vermedik. Örneğin yirmi beş sayısının Çarpanlarını arıyoruz. bir kere yirmi beş, şuraya bir kere yirmi beş dedim. Aynı zamanda beş kere beş. beş iki kere yazmıyorum. bir kere yirmi beş, beş kere beş. Çünkü bir eleman bir kümede sadece bir kere yazılırdı. Bu şekilde sadece üç tane çarpan olduğunu göreceğiz. Bunu tabloda devam ettirelim. Şöyle. Bir kere birden bir tane pozitif tam sayı çarpanı var. Asal çarpanı yok. Çünkü bir asal bir çarpan değil. Pozitif tam sayı bölen sayısı bir tane bir. iki için diyelim pozitif tam sayı çarpanları. Bir kere iki. bir ve iki sadece. Asal çarpanları sadece iki şu. E, pozitif tam sayı bölen sayısı da bir ve iki tane. Şimdi devam ettiriyorum. Örneğin sekizi yapalım. Yani hepsini bunu teker teker ben yapmayacağım. Bunu bırakacağım. Etkinliği bu şekilde devam ettirin diye. sekiz sayısı için asal mıdır değil midir? Evet. ikiye bölünüyor. Hiçbir şeye bakmamıza gerek yok. O zaman asal değil. Neyin arıyoruz? Pozitif tam sayı çarpanını. bir kere sekiz. Niye uzak yazıyorum? Çünkü araya e, aradaki sayılar da gelecek. iki kere aradaki çarpanlar da pozitif çarpanlar da gelecek. dört. Bitti. Başka var mı? Çünkü yaklaştım. Başka yok. Görüyorsunuz bir, iki, üç, dört tane pozitif tam sayı çarpanı var. Çarpanla bölen aynı şey olduğundan dolayı dört tane pozitif tam sayı böleni vardır diyebiliriz. Asal çarpanlarını ayırıyoruz. Az önce söylediğim gibi bunu daha sonra da farklı şekilde de bulacağız ama burada hazır bulmuşum ben zaten asal çarpanını. Sadece asal çarpanı kim bunun? iki olduğunu görüyoruz. Şimdi devam edelim birkaç örnekle daha bu şekilde. Şunları siliyorum. Örneğin yirmiyi yapalım. Farklı bir tane olsun. yirmi asal mıdır? Şöyle yukarıdan ne yaptığınızı da görelim. İçine sığmıyor direkt ama küçültelim birazcık. Evet, yirmi asal mıdır? Hayır. Çünkü iki ve beşe bölünüyor. Asal değil. Yani iki, beşe bölünüyor. dörde bölünüyor ama asallara bölmemiz gerek, yeterli. bir kere yirmi, iki kere on ve dört kere beş olmak üzere benim pozitif tam sayı çarpanlarını bulmuş oldum. Asal çarpanları kim? Buradan da yuvarlak içine alabilirim. iki ve beş. Demek ki iki ile beş bu sayının yirmi sayısının asal çarpanlarıymış. iki tane, pardon iki tane onun sayısını sormuyordu bize. Bize kendilerini soruyor. iki ve beş. Buradan pozitif bölen sayısını soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pozitif bölen sayısı varmış. Kimin? yirmi sayısı. Anlaşıldığını umut, umut ediyorum. Devam edelim. Bir iki tane daha yapıp ondan sonra Size bırakacağım kalanlarını. Örneğin kırk dokuz. Asal mıdır? Asal gibi görünür aslında ama yediye bölünden, bölündüğünden dolayı asal değildir. Bir kere kim? kırk dokuz. İki kere olmaz, üç kere olmaz. Bu arada hatırlatalım üçe bölünüp bölünme kuralını. dokuz, dört daha on üç. on üç üçe bölünmediğinden dolayı bu sayının üçe bölünmediğini biliyoruz. beşe bölünmez, sonu sıfır ya da beş değil. Ama yediye bölünüyor. yedi kere yedi. yediyi kaç kere yazıyorduk? Bir kere yazıyorduk. Çünkü bir elemanı iki kere yazamıyorduk. Buradan ne bulduk? bir, yedi ve kırk dokuz. Asal çarpanları kim? Sadece ve sadece yedi. Pozitif tam sayı bölen sayısı ise bir, iki ve üç olmak üzere üç tane pozitif bölen sayısı var. Şimdi devam ediyorum. yüze kadar en çok kullanacaklarımız bunlar. En çok karşımıza çıkanlar. Şurada bir yetmiş iki var. yetmiş ikiyi irdeleyelim. Nedir? Hemen baktığımda ikiye bölünüyor. Sonu çift olduğundan dolayı asal değil. O kesin. Ne arıyoruz? bir kere yetmiş iki. Şimdi iki kere otuz altı. Bunu böyle yapamazsanız şöyle yapabilirsiniz. Az önce hemen söylemiştim. Bir kere daha vurgulayayım. Yani başka bir yerde böyle yapıp sonra buraya da geçirebilirsiniz. Örneğin hemen şöyle yetmiş iki aldım. Ne diyorum? Bir kere yetmiş iki. iki kere otuz altı. üç kere yirmi dört. üçe bölünüyor. yedi iki daha dokuzdu. Tabii bulamadığımızda ne yapacağız? yetmiş ikiyi bu şekilde üçe böleceğiz. iki kere üç altı. Kalan bir. on ikide üç. dört kere dört kere üç on iki deyip yirmi dördü bulacağız. dört kere on sekiz. beş kere olmuyor. altı kere on iki. yedi kere yok ve sekiz kere dokuz. Demek ki bakın asal, e, çarpanlarını buradan bulmuş olduk ben aslında. bir kere yetmiş iki, iki kere otuz altı, üç kere yirmi dört, dört kere on sekiz. Şuradan yazıyorum. Başka bir yerden değil. beş kere yok. altı kere on iki ve sekiz kere dokuz olacak şekilde buldum. Bakın çok fazla pozitif tam sayı böleni var. Buradan neyi arıyorduk biz? Kaç tane asal çarpan olduğunu arıyorduk. İkisi var, üçü var. Başka asal olan sayı yok. iki ve üçmüş asal çarpanları. Dikkat dikkat. Buradan ne aradık başka? Pozitif tam sayı bölen sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane de pozitif tam sayı böleni olduğunu görüyoruz. Hemen bakın son bir örnekle, son iki örnek diyelim, bir değil. Mesela yetmiş dokuz. Bakıyorsunuz ikiye bölünmüyor. üçe bölünmüyor. yedi, dokuz daha on altı. beşe bölünmüyor. Sonu sıfır değil. yediye bölünmüyor. yedi kere on bir yetmiş yedi. Başka bir şeye bakmanıza gerek yok. İlk yüz sayıda, bu pratikle söyleyeyim. İlk yüz sayı ikiye, üçe, beşe ve yediye bölünmüyorsa, hadi bu pratiği de verelim. Daha sonra öğreneceğiz ama bu sayılar arkadaşlar asal, e, bölünmüyorsa asaldır. Yani yazdığınız sayı ikiye bölünmedi. ikiye bölünmedi bakın bu. üçe bölünmedi. beşe de bölünmedi. yediye de bölünmedi. E o zaman bu sayı kesinlikle asal. Yani asalsa asal e, biz çarpanları nasıl bulacağız? Diğer sayıları aramamıza bile gerek yok. Bir kere yetmiş dokuz deyip sadece ve sadece iki tane pozitif tam sayı bölenin olduğunu ve asal çarpanlarının sadece ve sadece yetmiş dokuz olduğunu bileceğiz. Bu kadar. Başka da yok. En son bir sonuncusunu da yapalım. Dediğim gibi yüze kadar olanları bilmemizde çok fayda var. Şimdi yüzü, yüzü de yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirip kalan örnekleri sizin tamamlamanız, pratik kazanmanız açısından çok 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 faydalı olacaktır. yüz diyoruz. Hemen ilk baktığımız ikiye bölünüyor. Hocam ona bölünüyor falan diyorlar ama yani on, iki varken ona bakmanın bir anlamı yok aslında. O zaman bu asal değil. Çarpanlarını arıyorum. Pozitif tam sayı çarpanlarını. Bir kere yüz, iki kere elli, üç kere yok, dört kere yirmi beş, beş kere yirmi, altı kere yok, yedi kere yok, sekiz kere yok, dokuz kere yok, on kere on. Bir defa yazdım bunu. Asal çarpanlar iki ve sadece beş. İki tane asal çarpanı varmış. Pozitif tam sayı bölen sayısı da kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane pozitif tam sayı böleni olacak. Şimdi bakın şurada yazdığınız şeyler aslında sizin için bir pratiklik kazandıracak. Bazıları tek çıkacak, bazıları çift çıkacak buradakilerin. Bu teklikler, çiftlikler de bize bir pratik kazandıracak. Diyeceğiz ki ha şunlar olduğunda bizim pozitif bölen sayımız tek oluyormuş. İşte burada baktığımızda örneğin en çok asal sayı olan çarpanların asal, en çok asal çarpan olan sayının yüze kadar hangisi olduğunu göreceğiz. Burada en çok pozitif, zaten buraya yaz, yazmış olacağız ama burada en çok pozitif tam sayı böleni olan hangi sayının olduğunu göreceğiz. Ve elimizde aslında bizim ilk yüz sayının, yani yüzlük tabloda bulunan sayıların pozitif çarpanlarının ne olduğunu, asal çarpanların kim olduğunu bu etkinlikle tamamlamış olacağız. Evet, ilk etkinliğimiz bu şekilde. Bu şekilde aslında pratik kazanmanız gereken, özel problem çözmenizi gerektirmeyecek etkinlikler paylaşacağım arkadaşlar. Bu da sizin dönem içinde L G S hazırlanırken pratik yapmanızı, pratik kazanmanızı sağlayacak. Belki elinizin altında bulunacak tablolar ve bazılarını kontrol amacıyla bakmaya çalışacaksınız. Evet, hepinize ilk başlamadan, artık ilk başladığımız gün sayıyorum bugünü. Bu şekilde iki bin yirmi üç yılının L G S'sinin başarılar getirmesini, hatta hakkınızda hayırlısı olmasını diliyorum. Görüşmek üzere.